<clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir meditasyon müziğiyle, rahatlatıcı bir müzikle başlatmak istedim yayını. Şöyle sessiz sessiz arka fonda çalmaya devam etsin. Evet. Bugün yine aşk üzerine kartlar çekmek istiyorum. Erille dişil birbirlerini konuşsunlar bakalım karşılıklı. Önce Eril Bey'e bir soralım. <clears throat> Şu an dişilin karşısında olsaydın ona ne söylemek isterdin? Şu an dişilinin karşısında olsaydın ona ne söylemek isterdin? Alanım biraz dar. Evet. Aa, burada dört tane kart kaldı. Dördünü de kabul edelim mi? Hadi dördünü de kabul edelim. Demek ki Eril bayağı dolu. Dişiline çok şey söyleyecek demek ki. Eyvah eyvah. Aynı şekilde hemen dişil için de çekelim. Buna karşılık dişil eriline ne söylerdi? Nasıl cevap verirdi? Evet. Eril dört tane almıştı. Dişil için de dört tane seçelim. Evet.
Uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımızın benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Eril dişiline bunu söylüyor. Devam edelim. Senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yokluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum. Ay, aklı başına gelmiş Eril'in. Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim. Ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Geçmiş olsun. Ne desen haklısın. Arkadaş kalalım. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum. Günaydın Eril Bey. Peki, dişilin cevaplarına bakalım. Kısmet. Beni isteyen çok ama benim tek isteğim sensin. Yeniden başlamak. Şimdi senin aramızdaki her şeyi yıkıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. İkiz ruh. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Bunlar kadersel bağları var aralarında galiba. Ama dişil nedense gurur yapıyor. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk, aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmez. Dişil çok kırılmış. Eriller dişili üzecek çok kötü bir şey yapmış. Yani dişil gururu öne çık çıkıyor yani. Allah yardımcısı olsun erilin. Peki bir de bir aşk kartı çekelim. Onu baştan çıkar. Hayal gücüne uçsuz bucaksız hazine, bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir. Vay.
Evet, onu da aldık, kabul ettik. Peki farkındalık kartlarından da çekelim. İşaret kartlarından. Aa, neyse, orada duruyor zaten. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Yeniyi kucakladım zaten. Her şey yepyeni. Yeni bir hayat, yeni bir ilişki, yeni bir yer. Her şey yeni. Eskiye yer yok benim hayatımda artık. Yenilenme. Ne demek istiyormuş bakın. Açılan sayfaya hemen bakalım. Önce bir yudum suyumu içeyim arkadaşlar. Evet. Neden mi kaybediyoruz? Kaybediyoruz çünkü iyi niyetliyiz ve herkesi de öyle zannediyoruz. Biri yüzümüze güldüğünde hemen ona inanıyoruz. Kaybediyoruz çünkü sevdiğimiz kadar sevileceğimizi düşünüyoruz. Ve karşımızdaki insanların sevgilerini hiç sorgulamıyoruz. Ne deseler hemen inanıyoruz. Kaybediyoruz çünkü yarım satırlık insanlar için yarım asırlık hayaller kuruyoruz. Hayallerimiz yıkıldığında da altında kalıp eziliyoruz. Kaybediyoruz çünkü aklımızı dinlememiz gereken yerlerde kalbimizi dinliyoruz. Gitmemizi gerektiren onlarca sebep varken yine kalmayı tercih ediyoruz. Kaybediyoruz çünkü hiç kimseye yok diyemiyoruz. Herkesin yardımına koşuruz. Ama kendi dert ve problemlerimiz varken kimseden yardım isteyemiyoruz. Kaybediyoruz çünkü mutlu etmeyi mutlu olmaktan daha çok seviyoruz. Sevdiğimiz insanları mutlu etmeye çalışmaktan kendi mutluluğumuzu hiç düşünemiyoruz. Kaybediyoruz çünkü sevgimizin ayarı yok. Sevdiğimiz insanlara o kadar çok değer veriyoruz ki kendilerini vazgeçilmez zannedip bize ona göre davranmaya başlıyorlar. Kaybediyoruz çünkü iyi olmaktan vazgeçemiyoruz. Evet.
Ama ben bunu bir kaybediş olarak algılamıyorum. Ben bunu kazanmak, kazanıyoruz aslında. Aslında evet, biz kazanıyoruz. Kötüler, art niyetliler, fikri zikri bozuk olan insanlar bizim hayatımızda olmasın zaten. Evet, dişil için dişil için devam edelim bakalım. otuz sekiz, yirmi iki ve otuz üç. yirmi ikiye bakalım önce. Suçlu kim? Sen onu yere göğe sığdıramazken o seni saf yerine koydu değil mi? Sen gerçek bir aşk yaşadığını zannederken o seni sürekli kandırdı değil mi? Sevgin o kadar büyüktü ki ne istediyse yaptın, ne söylediyse inandın. Hiçbir şeyi sorgulamadın. Kandırıldığının farkına varamadım değil mi? O kadar çok değer verdin ki onu kaybetme korkunu kendini kaybetmeme sebep oldu. Çok üzüldün, çok acı çektin. Darmadağın oldun değil mi? Bana bunları nasıl yapabildi dediğini duyabiliyorum. Affedilmeyecek birçok hatasını affettin. Yaptığı birçok yanlışı görmezden geldin. Haklı olduğun anlarda dahi hep özür diledin. Haddinden fazla verdiğin tavizler de cabası. Ve öyle bir hale geldin ki artık herkesin seni kandıracağını, kullanacağını zannediyorsun. Bir daha hiç kimsenin iyi niyetine ve samimiyetine güvenemez oldun. Hatta kendinden bile şüphe duyuyorsun. Peki şimdi tüm bunlara karşı sana soruyorum. Sence suçlu kim? Muhteşem bir anlatım. otuz sekize bakalım hemen. İyi olmaktan vazgeçemiyorum. Ne kadar acıdır ki bir tane dahi yabancı bir iz yok bedenimde. Bütün yaralarımı hep en sevdiklerimden almışım. İyi ki varsın dediğim herkes fazlasıyla acıtmış canımı. İnandığım ve güvendiğim insanlar tarafından sürekli kandırılmışım. İyi ki yanımdasın dediğim herkes meğer çıkarları için yanımdaymış. Etrafımda iyi niyetimi kullanmayan, kullanmayan kalmamış. Bundan sonra kimseye güvenmeyeceğim. Velhasıl bu asla yapmaz, bu asla kıyamaz, bu asla kandıramaz dediğim insanların bende bıraktıkları izler benim bu dünyada bir daha kimseye güvenemeyecek olmamın imzalarıdır.
Neden yalanı ve sahteliği ustalıkla kullanabilen insanlar mutluyken, iyi niyetli ve temiz insanlar sürekli acı çekerler ki? İnsanların gerçek yüzlerini gör- göremeyecek kadar iyi niyetli olmak bu kadar kötü olabilir mi? Sürekli yanılıyorum, doğruları göremiyorum. Sanırım ben fazlasıyla acemi bir insanım. Çünkü iyi insanları pek seçemiyorum. Bana nasıl kötü biri olunur anlatsanıza. Zira ben iyi olmaktan vazgeçemiyorum. Ve iyi olmaktan da vazgeçmeyeceğim asla. Son olarak otuz üç. Aşk kalben ve ruhen sevmektir. Müziği kıstık. Tamam. Kullanmaya izin olmayan müziği yayınlamaya devam edersem canlı videom kaldırılacakmış. Ben de müziği kapattım. Kapatmak zorunda kaldım. Böyle bir şey var Facebook'un işte. Her neyse. İnsan sevdiğini anla- aldatmaz, aldatamaz. İnsan sevdiğini aldatmaz, aldatamaz. Kalbi böyle bir şey istemez. Hadi diyelim ki meyletti. İstese bile yapamaz. İnsan sevdiğini bir başkasının yerine koyamaz. Dudakları birine aitken başka bir dudağa dokunamaz. Aşkla tutuşmuşsa bir eli, başka bir ele öyle kolay tutamaz. Eğer gerçekten seviyorsa bir insan, nefsini başkasına uyandıramaz. İnsan sevdiğini aldatmaz, aldatamaz. Sevdiğine böyle adi bir hata yapamaz. Başkasını onun yerine öyle kolay koyamaz. Kalbi aşkla doluyken istese de şeytana uyamaz. İnsan sevdiğine kıyamaz. İçine işlemişse sevdiğinin her zerresi, ruhunu kimselere satamaz. Kalbi aşkla yanmaya öğrenmişse eğer, sevdiğini öyle kolay yıkamaz. Bir kez ısıtabilmek için nefsini sevdiğini cehenneme atamaz. Unutma, insanın en kalitesizi nefsine en hakim olamayanıdır. Eğer sevdiğin insan senden başkalarına bakabiliyorsa, dokunabiliyorsa onunla yaşamaya devam etmek kendini öldürmek demektir. Sen sen ol, içinde yaşamadığın insan için kendini öldürme. Harika bir açılım oldu dişil için. Dişil gerçekten çok güzel konuştu. Erile bakalım.
Kadınların kalbini kazanmanın altı yolu. Bir kadının kalbini kazanmak istiyorsanız şu altı şeye sahip olmak zorundasınız. Güvenini kazanmak. Bir kadının güvenmediği adam ne kadar yakışıklı ya da ne kadar zengin olursa olsun o, o kadın o adama aşık olmaz. Bir kadına verebileceğiniz en değerli şey güvendir. Eğer bir kadının güvenini kazanabildiyseniz yolun yarısını geçmişsiniz demektir. iki. Nefsine hakim olmak. Kadınlar sadece et parçasından ibaret değildir. Yürekleri, duyguları ve korkuları vardır. Bir adam bir kadına nefsinin gözüyle bakarsa o kadının kendini değersiz hissetmesine neden olur. Ve bir kadın kendini değersiz hissetmesine neden olan erkeklerden asla hoşlanmaz. Bir kadına ait olmak isteyen nefsine hakim olmak zorundadır. üç. Vicdan ve merhamet. Bir kadın hayatında onu üzmeyecek kadar merhametli, hata yapsa dahi yaptığı hatadan pişmanlık duyabilecek kadar vicdanlı ve özür dilemeyi bilecek kadar erdemli bir adam olsun ister. Unutma, eğer bir kadının kalp kapısı varsa o kapının anahtarları vicdan ve merhamettir. Eğer bir adam vicdan ve merhamete sahip değilse o kapıdan içeri asla giremez. dört. Sahiplenmek. Kadınlar ne kadar sevildiklerini, ne kadar sahiplenebildikleriyle ölçerler. Bir kadın ne kadar güçlü olursa olsun yine de ürkek yanları vardır. Ve bu ürkek yanlarının sevdiği adam tarafından sahiplenebilmesini ve gizlenilmesini isterler. Eğer bir adam bir kadını her durumda, herkese ve her şeye karşı sahiplenebiliyorsa o kadın bir ömür o adamındır. beş. Sadakat. Bir kadının evi sevdiği adamın kalbidir. Kendini oraya ait hissetmek ister ve bir kadın gözü gibi baktığı evinin başkaları tarafından kirletilmesine asla tahammül edemez. Bu yüzden sadakat bir kadının olmazsa olmazıdır. altı. Dürüstlük. Bir kadının en nefret ettiği şey ona yalan söylenmesidir. Yalanını ortaya çıkardığı adam tarafından sürekli kandırılmış olduğu hissine kapılacaktır. Kendini kandırılmış hisseden kadın önemsenmediğini düşünmeye başlayacaktır. Ve bir kadın kendini önemsediğini düşünen bir adam asla kalbini teslim etmez. Unutmayın, bu altı şeye sahip olan bir adam dünyadaki tüm kadınların hayranlık duyabileceği bir adamdır. Çok güzel konuştu. Evet, kartlar nereye gitti?
otuz yediye bakalım bir de. Hatırlanmaya layık mı? Sevdin, değer verdin, sahiplendin. Mutluluğu için her, her şeye göğüs gerdin. Üzüldün, kırıldın ama yine de affettin. Sevilmekten başka hiçbir şey istemedin. Peki sen o kadar sevdin, o kadar değer verdin de o verdiğin değeri sana karşı silah olarak kullanmadı mı? En çok güvendiğin insandı. Seni güveninden vurmadı mı? Yine de affettin. Peki hatasını anladı mı? Veya onu da geçelim. Bir kez ya da bir kez bir kez dahi üzüntülerini ve endişelerini umursadı mı? Bir kez bile senin mutluluğun için çabaladı mı? Kıyamadığın kadar sana kıymadı mı? Yaptıklarını Sağır Sultan bile duymadı mı? Ya da hepsini bırak bir kenara, şu unutamadığın insan gerçekten hatırlanmaya layık mı? Hayır, değil. Aşka inanan insanların mutlu olma isteklerini kullanmayın. İnsanlara karşı dürüst olun. Size güvenen insanları asla yarı yolda bırakmayın. İnsanlara karşı samimi olun. Size gerçekten değer veren insanların ahını almayın. İnsanlara karşı şerefli olun. Aşka inanan insanların mutlu olma isteklerini kullanmayın. İnsanlara karşı edepli olun. Sizi seven ve size güvenen insanlara asla çamur atmayın. İnsanlara karşı iyi niyetli olun. Ama kimsenin iyi niyet, niyetlerinizi kullanmasına izin vermeyin. İnsanlara karşı affedici olun. Ama kimseye aynı hataları defalarca kez yapma lüksü vermeyin. İnsanlara karşı yapıcı olun ama kimseye sizi yapabilecek kadar çok taviz vermeyin. İnsanlara karşı güvenilir olun ama her önünüze gelene öyle kolay kolay güvenmeyin. İnsanlar size nasıl davranırlarsa davransınlar, siz onlara karşı her zaman güzel davranmaya devam edin. Her ne olursa olsun iyilikten ve güzellikten vazgeçmeyin. Unutmayın, iyi insanlar bir kez kazanır ve bu bütün kay- kaybettiklerine bedeldir. Kötü insanlar ise bir kez kaybederler ve bütün kazandıklarına bedeldir.
Çok güzel bir anlatım. Evet. Bu da Eril Bey'in. Güzel konuştular. Evet, beğeni alamıyorum hiç. Yani videolarım, canlı yayınlarımı pek beğenmiyorsunuz galiba. İstediğiniz gibi ilerlemiyor. Üzgünüm. Bundan sonra beni böyle görmeye alışık olun. Ve buradan seslenmek istiyorum. Bir saniye. Evet. Ve buradan seslenmek istiyorum. Messenger'da bana özelden yazanlar için. Bana yazmayın. Kimseyi kırmak, kimseyi üzmek, kimseyi rencide etmek de istemiyorum. Lütfen özelime yazmayın. Olur mu? Ben e, dostluksa burada canlı yayında katılalım. Canlı yayında sohbet edelim. Açığım, sohbete buradayım yani. Ama özelden bana sorular yazıp yok işte e, çok güzelsin, çok hoşlandım, çok etkileyicisin, işte şöyle de böyle de vesaire vesaire demeye devam ederseniz sizleri komple sayfamdan engellemek zorunda kalacağım. Benim face'im herkese açık, herkes girebilir, herkes. Ama lütfen seviyeyi koru- koruyalım, olur mu? Saygı çerçevesinde, dostça, arkadaşça, konuşmaya, sohbete açığım. Burada konuşabiliriz, sohbet de edebiliriz. Özelime yazmanıza gerek yok yani. Ben burada yayın yapıyorsam bilmem ne aradığım için yapmıyorum. Tamam? Kendimi geliştirmek istiyorum ve bunu açılımlar yaparak yapacağım. Dinlemek isteyen, katılmak isteyen yayınıma katılabilir, dinleyebilir, izleyebilir. Saygı çerçevesi içerisinde yorum da yapabilir. Açık yani. Ama diğerleri lütfen sayfamdan uzak kalsınlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum.